Survivor'da Süpriz Aşk. Survivor'da aşk bombası patladı. Survivor şampiyonu olan Cemal Can Canseven kalbini başka bir Survivor'a kaptırdı. Cemal Can Canseven, Survivor yarışmasında yarışan Fatma Günaydın'la aşk yaşıyor. Fatma ve Cemal aşklarını gizlemiyor. Survivor iki bin yirmi biter bitmez uğurlu bilekliğini en sevdiğini vereceğini açıklayan Cemal Can Canseven'in bilekliğini artık Fatma Günaydın takıyor. Cemal Can ve Fatma Günaydın samimi halleri. Survivor Cemal Can ve Fatma Günaydın bir partide yakınlaştı. Aşklarını kimseden gizlemeyen ikili Nişantaşı'ndaki parti sonrası baş başa bir gece geçirdi. Cemal Can ve Fatma Günaydın çifti Fatma'nın evinde sabahladı. Peki Fatma Günaydın kimdir? Neşeli bir yapısı olan Fatma Günaydın yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Erzurum'da dünyaya geldi. Beş kardeşin en küçüğü olan Fatma Günaydın yedinci ve sekizinci sınıfta okulun kız futbol takımında oynamaya başladı. Bacakları çok kaslı olmaya ve çarpıklaşmaya başladığı için futbol hayatına son verme kararı aldı. Lisede ve üniversitede moda tasarımı okudu. İlk iş hayatıma B K M yapımda başladı ve çok güzel projelerle de çalıştı. Bizim Köyün Şarkısı, Deli Ağa iki, Jet Sosyete ikinci sezon. Üniversite eğitiminin ardından üniversiteyi bitirdikten sonra İngilizce öğrenmek için Malta'ya gitti ve altı ay yalnız yaşadı. Bu sürecin kendisi için bir dönüm noktası olduğunu söyleyen Fatma Günaydın, tek kendi gücünü, özgüvenini fark edip isteyip de başaramayacağı hiçbir şey olmadığını anladı.